Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Rulo pavlova pasta yapacağız birlikte. Malzeme listemiz açıklamalar bölümünde mevcut. Öncelikle 4 adet yumurta akımızı alıyoruz. Oda sıcaklığında olmalı yumurtalar ve kesinlikle yumurtanın sarısı karışmamalı. Önemli bir püf nokta. Bir fiske tuz atıp mikserle çırpıyoruz. Biraz çırptıktan sonra yaklaşık olarak bir su bardağından 2 parmak kadar eksik toz şekerimiz var. Bunu azar azar ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Köpük kıvamına gelene kadar da çırpıyoruz. Toz şekerimizi de tamamen azar azar ilave ederek bitirdik. Şimdi yaklaşık 5 dakika kadar çırpıyoruz. Bir tepeleme çay kaşığı nişasta koyuyoruz. Bir çay kaşığı limon suyumuz var. Bir paket de vanilya. Bütün malzememizi karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabımıza yaklaşık olarak benim kullandığım ölçü 23'e 33 santim büyüklüğünde bir fırın kabı. Harcımızı borcamımıza döküp tüm yüzeyi kaplayacak şekilde yayıyoruz. 160 derecede önceden ısıtılmış fırında sadece 25 dakika pişiriyoruz. Pavlovamız pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra borcamdan çıkarıyoruz. Soğumasını asla beklemiyoruz. Rulo yapmamız gerekiyor çünkü. Fırından çıkınca ilk sıcaklığı çıktıktan sonra yine aynı boyutta kestiğimiz yağlı kağıdımızın bütün zeminine pudra şekeri serpiyoruz ve pavlovamızı buraya ters çeviriyoruz.
Dikkatli bir şekilde ters çevirelim. Üste kalan yağlı kağıdımızı ayıralım. Bu aşamada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çok ince olduğu ve hassas olduğu için kırılmalar yaşanabilir. Bunu en aza indirmek için çok yavaş hareket etmeliyiz bu aşamada. Çok hafif ve çok lezzetli bir tarif bu. Gerçekten denemenizi öneriyorum. Beğeneceğinizden eminim. Yağlı kağıdımızı ayırdıktan sonra bütün yüzeye pudra şekeri serpiyoruz. Ucundan başlayarak rulo yapabiliriz. Çok aşırı sıkı bir şekilde sarmanıza gerek yok. Ve soğumaya bırakıyoruz. Kremasını hazırlamaya başlayalım. 200 mililitre çiğ kremayı kasemize alıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı pudra şekeri koyuyoruz. Kabarana kadar çırpalım. 200 gram labne peyniri ile çırptığımız kremamızı karıştırıyoruz. Homojen bir karışım olana kadar karıştıralım. Mikserle de hafif çırpabilirsiniz, pürüzsüz bir kıvam olmasını istiyorsanız. Son olarak bir paket de vanilya ilave ediyoruz.
Bu aşamada isterseniz limon kabuğu rendesi koyabilirsiniz. Ben limon tadının baskın olmasını istediğim için koydum. Fakat koymasanız da olur. Tamamen tercihinize bağlı. Güzelce karıştırdıktan sonra buzdolabında biraz soğumaya bırakalım. Rulo haline getirdiğimiz pavlovamızı açıyoruz. Tamamen soğudu. Kremamızdan belli bir miktar içine koyuyoruz. Çok fazla koyarsanız sararken tekrar taşacaktır. Ben o yüzden çok aşırı kullanmadım. Hemen hemen hazırladığım kremanın yarısını kullandım. Kalan yarısını da daha sonra süslemek için ayırdım. 1 santim kalınlığında yaklaşık olarak bir tabaka yaydım pavlovamın üzerine. Çok küçük parçalar halinde doğradığımız bitter çikolatamızdan içine serpiyoruz. Orman meyveleri de çok yakışıyor. Kullanmak isterseniz bu aşamada içine koyabilirsiniz. Ahududu, böğürtlen veya muz kullanabilirsiniz. Şu an mevsimi olmadığı için ben orman meyvesi kullanmadım. Şimdi pavlovamızı rulo halinde sarıyoruz. Çok fazla bastırmadan iki tur şeklinde sarmamız yeterli. Servis tabağınıza alıp üstünü istediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz bu aşamadan sonra. Ben servis tabağımın büyüklüğünde kestim. Üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Kalan kremamı bir sıkma torbasına aldım ve bu şekilde üzerinde kullandım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.